Aradan 37 yıl geçse de burada, zaman sanki durmuş. Her şey 1986 yılında, 25 Nisan'ı 26'ya bağlayan gece saat 123'te olmuştu. Burası Çernobil. Sovyetler Birliği'nin Ukrayna Cumhuriyeti'nde bir kabus başladı. Çernobil bir Bir atom o gece Pripyat şehri yakınlarında bulunan Çernobil Nükleer Enerji Santrali'nde beklenmedik bir felaket meydana geldi. Reaktör birimi dörtte bir patlama yaşandı ve ardından şiddetli bir yangın başladı. O an tarihin en korkunç nükleer felaketlerinden biri başlamış oldu. Peki bu kadar büyük bir felaket nasıl meydana geldi? Olayın ardından Çernobil'de neler yaşandı? Kaza 26 Nisan 1986'da 4 numaralı reaktörde yapılan sistem testi esnasında başlamıştı. Test esnasında ani ve beklenmedik bir güç dalgalanması fark edilerek acil durum butonuna basılmıştı fakat güç çıkışı daha fazla büyüdü. Yüksek basınç yakıt kanallarının yırtılmasına ve kontrol çubuklarının sıkışmasına neden oldu. Operatör reaktörü durdurmak için düğmeye bastı. Ancak güç seviyesi saniyeler içinde normal değerin 100 katına ulaştı. Gücün kontrolsüzce yükselişi sonucunda yakıtlar aşırı ısınarak patlamaya sebebiyet verdi ve ard arda iki patlama meydana geldi. Bu facia sonucunda büyük miktarda radyoaktif materyal atmosfere salındı çevre felakete sürüklendi ve tarihteki en büyük nükleer felaketlerden biri yaşandı. Felaketin ardından Çernobil bir hayalet kente döndü. Dönemin Ukrayna Cumhuriyeti olayı 7. seviye nükleer felaket olarak sınıflandırdı. Bir olayın 7. seviyede sınıflandırılması için insan sağlığı ve çevrenin etkilenmesi gerekiyor. O gece 2000 tonluk çatı havaya uçtu. 8 tonluk radyoaktif yakıt atmosfere karıştı. Santralden sadece 3 kilometre uzaklıkta bulunan Pripyat kasabası kazadan 36 saat sonra tamamen boşaltıldı. Sonrasında 67 bin kişi daha evlerinden tahliye edildi ve hükümetin emriyle başka yerlere yerleştirildi. Günümüze kadar Çernobil'de yaklaşık 200 bin kişinin kazanın bir sonucu olarak yer değiştirdiği söyleniyor. Patlamadan 155 bin kilometre bölge etkilendi, 52 bin kilometre tarım bölgesi yaklaşık 30 seneliğine kullanılamaz hale geldi. Zehirli bulutlar Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Japonya'ya kadar ulaştı. Facia nedeniyle kaç kişinin hayatını kaybettiği günümüzde hala tartışma konusu. Nükleer felaket, ilk anda santralde görevli 31 kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Ancak kazanın asıl yıkıcı etkileri daha sonra ortaya çıktı. Bölgedeki ülkelerde tiroid kanseri, lösemi, diğer kanser türleri, bebeklerde doğuştan patolojik rahatsızlık oranlarında artışlar yaşandı. Bitki ve hayvanlarda mutasyonlar görüldü. Bitki ve hayvanların dışında Çernobil faciası insanları da fiziksel ve psikolojik olarak etkiledi. Felaketin ardından temizleme çalışmaları başladı. Yanmakta olan dördüncü reaktörü söndürmeye yönelik tasfiye memurları bölgeye sevk edilmiş santral binasının ve çevresinin temizlenmesine yardımcı olmuşlardı. Bu işçiler çoğunlukla fabrika çalışanları, Rusya, Belarus, Ukrayna ve eski Sovyetler Birliği'nin diğer bölgelerinden gelen çok sayıda asker ve madenciden oluşuyordu. Patlamanın ardından hasar gören 4 numaralı reaktörünün etrafına betondan devasa bir lahit örüldü. Hasarlı nükleer reaktörü içine alan bu lahit, atmosfere daha fazla radyasyon salınmasını engellemek üzere tasarlanmıştı. Son derece tehlikeli koşullar altında binlerce tasfiye memuru dördüncü reaktörün kalıntılarını kontrol altına almak için çalıştı ve Kasım 1986'da tamamlandı. Fakat lahit yalnızca 20 ila 30 sene faaliyet gösterebilecek biçimde tasarlanmıştı. Yapımı alelacele tamamlanan lahit yıllar içinde bozuldu. Onun yerine nükleer santrale 2016 yılında daha önce görülmemiş mühendislik yöntemiyle yeni bir çelik kalkan örtüldü. 100 yıl boyunca radyoaktif sızıntıyı engellemesi beklenen bu kalkan 1,5 milyar dolara mal oldu. Türk Tabipler Birliği'nin 2006 yılında hazırladığı raporda, Çernobil'deki patlamanın radyoaktif bulutlarının Türkiye'yi de etkilediği, Artvin Hopa'da kanser görülme sıklığının Türkiye'nin diğer coğrafi alanlarına göre daha fazla olduğu ortaya çıktı. Çernobil nükleer santralindeki patlamadan bu yana yaklaşık 4000 kilometrekarelik bir alan terk edilmiş durumda. Yasaklı bölge Ukrayna ve Belarus topraklarını kapsıyor. Santralin yakınlarındaki Pripyat kenti ise hayalet şehirden farksız. Radyoaktif kirliliğin olduğu bölgede tarım yasak ve yeni yapılaşmaya izin verilmiyor. Yasaklı bölgeye 30 kilometre mesafede polis kontrol noktaları bulunuyor. Facianın günümüzdeki en belirgin sonucu Ukrayna ve Belarus sınırları içinde yer alan 1 milyon hektarlık toprağın radyoaktif kirliliğin etkisi altında olması. Yasak bölge hala yaşanmaz olmasına rağmen Ukraynalı yetkililer bölgeyi 2011 yılında turizme açtı. O zamandan beri rehberler terk edilmiş hayalet kasabaları keşfetmek isteyen ziyaretçileri düzenli olarak gezdirmekte. Çernobil faciası sadece bir nükleer tesis kazası değildi. Aynı zamanda insanların ve doğanın ne kadar kırılgan olduğunu hatırlatan bir trajediydi. Bugün hala olayın etkileriyle başa çıkmaya çalışan insanlar var. 1986 yılında gerçekleşen facianın üzerinden 37 yıl geçmiş olsa da nükleer güvenlik ve çevre korumasıyla ilgili tartışmalar hala sürüyor.